Cennet mekanı devleti Yıldız Sarayı'nda yönetmiş ama burayı yapılışının da özel bir sebepleri var. Kısa beş dakika inşallah vaktiniz varsa anlatmak isterim. Şimdi burası Son Selatin Camii olarak kabul edilen bir camidir. Selatin Camii bizzat padişahlar tarafından eşleri, anneleri adına veyahut da yaptırılmış. Ödeneğinin padişahın bizzat cebinden karşılandığı veyahut da savaştan elde edilen ganimetlerle yapılan camilere Selatin Camii diyoruz. Sultanlar demektir Arapça karşılığı Sultanlar Camii. İşte Fatih Camii, Süleymaniye Camii, Sultanahmet Camii gibi. Bu son Selatin Camii olarak kabul edilen bir camidir. bin sekiz yüz seksen bir yılında inşasına başlanmış. bin sekiz yüz seksen beş yılında Temmuz ayının veya Eylül ayının ortalarına doğru da açılışı yapılmıştır. Yukarı çıkarken o restorasyon yapılan bir yer var. Orada açılış fotoğrafı mevcut. Caminin açıldığı dönemde. Mimarı Rum asıllı Nikoladis Jelpulyo'dur buranın mimarı. Abdülhamit Han cennet mekan çok büyük bir devlet adamı, bir Allah dostu olduğu gibi aynı zamanda çok büyük bir sanatkardı. Bizzat kendi elinden çıkmış, bu camide de kendi eserleri vardır. Dolayısıyla cennet mekana da bir iş kabul ettirmek, ondan iş almak çok kolay değil. Onun için bu Nikoladis isimli mimar bu caminin önce bir maketini yapıyor ahşaptan. Ben o maketi bizzat görmüştüm. Muhteşem bir maket. Yani bu caminin aynısını ahşaptan yapmış. Ne kadar uğraşmış kim bilir. Ondan sonra bu eser ortaya çıkıyor. Şimdi burası bu caminin yapılış amacı, amacı aslında cennet mekanın nasıl bir haleti ruhiyeyle bir ömür sürdürdüğünü bize gösteriyor. Osmanlı geleneğinde selamlık merasimleri yapılırdı. Devleti yöneten padişah Cuma günü devleti yönetmiş olduğu saraydan çıkıp namaz kılmak için gideceği camiye kadar ki o süredeki etkinlikler, faaliyetler, namaz öncesi ve sonrası merasimler, buna genel olarak selamlık merasimi deniyor. Padişah faytonuna biner, halk böyle kenarlarda konvoy şeklinde dizilir. Padişah halka dualar eder, padişahla selamlaşırlar. Sıkıntısı derdi olan sözlü olarak veyahut da yazılı olarak padişaha derdini anlatma fırsatı bulur.
Namaz sonrası da bütün askeri birlikler o selamlık merasiminin yapılacağı caminin bahçesinde, yani burada toplanır. Namaz sonrası padişahımız askerleri selamlar. İşte bu bir aslında devletin güç göstergesidir. Osmanlı geleneğinde bu çok önemlidir. Cennet mekan burayı selamlık olarak kullanmış. bin sekiz yüz yetmiş altıda tahta çıktığında devlet Dolmabahçe'den yönetiliyordu aslında. Ama orası denizden gelen saldırılara açık olacağı için Yıldız Sarayı'na taşınmış. Selamlık olarak da burayı yaptırmış. Peki niye? O kadar çok cami var ki. Ayasofya Kebir Camii var mesela. Selamlık olarak kullanılmış. Yanı başımızda Sinan Paşa Camii var. İşte Mecidiye var. Çok cami var. Neden hemen sarayın yanı başına bir selamlık merasimi için bu camiyi yaptırma ihtiyacı hissetmiş? Sebebi çok açık ve net. Ömrü boyunca böyle bir saatlik bir sürede bile gözü arkada kalmadan sarayı, tahtı terk edecek bir güvenlik içerisinde olmamış. Hep gözü arkada kalmış. Hep diken üzerinde yaşamış. Yani burayı bırak, şurayı bırakıp da Sinan Paşa'ya gidecek kadar bir sürede bile kimseye güvenememiş cennet mekanı. O yüzden hemen yanı başına bir selamlık camii yaptırıyor. İşte bu caminin asıl yapılış amacı önce selamlık merasimleri için, daha sonra ibadet içindir. Burada çok farklı mimari bir üslup görüyoruz. Klasik Osmanlı mimarisinin dışında. Özellikle kubbesi tek kubbedir. Bakın yüksek bir kubbe. Kobalt mavisi olarak geçer. Caminin süsleme ve sanat bakımından, bu tezyinat bakımından ikinci bir muadili, ben bunu bizzat kendim söylediğim zaman ya hocam sen bu camide görev yaptığın için böyle söylüyorsun diyorlar ama böyle cami müdavimleri vardır. Belki sizin içinizde de vardır. İstanbul'da, Türkiye'de çok tarihi cami gezmiş. Burayı gördükten sonra gerçekten böylesini ilk defa gördük diyen çok insanla karşılaştım. O bakımdan kendi şahsına münhasır bir camidir. Artı bu camide cennet mekanın bizzat kendi el emeği olan, el işçiliği olan eserleri vardır. Yıldız Sarayı'nda marangozhanesi vardı. Bilmiyorum şimdi gittiğiniz zaman gördünüz mü? Ben daha henüz gitme şansım olmadı. O marangozhanede bizzat yaptığı eserler, sağ ve solda iki tane mahfil var, görüyor musunuz? Devasa, muhteşem ahşap iki tane yapı görüyorsunuz. Onların ismi mahfildir. Bütün Selatin camilerde mahfil vardır ama bir tanedir. Sadece bu camide iki tane mahfil var. Onun sebebi de yine Abdülhamit Han'ın nasıl bir haleti ruhiye ile ömrünü geçirdiğini bize gösteriyor. Hep bir suikast beklentisiyle yaşamış.
Bir gün biliyor ki bir suikast kendisine yapılacak. Hep onu ötelemeye, ertelemeye, mücadele içinde ömrünü geçirmiş. İki tane mahfil yapılmasının sebebi de padişah hangisinde olduğu belli olmasın diyedir. Nasıl ikiz makam araçları kullanılıyor? Değil mi? Cumhurbaşkanımız buraya geldiğinde bazen ikiz makam aracıyla geliyor mesela. Hangisinde olduğu belli, belli olmasın diye. Sultanımız da o yüzden ikiz mahfil yaptırmış ama hep aynı mahfili de kullanmamış bu arada. Bazen girişleri buradan yapmış, çıkışları oradan yapmış. Bazen tam tersi, buradan girmiş, diğer taraftan çıkmış. Hep ömrü bir suikast beklentisiyle geçmiş, cennet mekanı sıkıntılı bir hayat yaşamış. İşte bu caminin yapılış amacı, bu mahfillerin yapılış amacı da aslında bunu gösteriyor. Şimdi caminin ismi nedir diye sorsam herhalde yüz kişiden doksan tanesi ismini bilmeyen kişilerden şöyle camiye baktığında isminin ne olduğunu çok net söyleyebilir.
Yıldız Hamidiye.
Tabii ki Yıldız. Çok fazla yıldız motifi burada görüyoruz. Abdülhamit Han'ın astrolojiyle ilgilendiğini biliyoruz. Yıldızlarla yani, yıldız ilmiyle. Burada çok fazla yıldız var. Bakın kubbemizde yıldızlar var. Sanki caminin üstü açıkmış da gökyüzüne bakıyormuş gibi hissettiren bir kubbe. Çok insanla karşılaştım. on beş yıldır bu camide elhamdülillah Allah nasip etti görev yapıyoruz. Kubbenin altında böyle uzanıp kubbeyi seyreden bir gün birkaç tanesine sordum. Dedim hayırdır, nereye bakıyorsun? Yani ben yıllardır buradayım, ben bir şey görmedim. Yani senin görüp de benim görmediğim acaba ne var? Dedi ki hocam ben işte otuz yıldan beri İstanbul'da yaşıyorum. Ne zaman bir ruh olarak, ruhani olarak bir sıkıntıya düşsem, bir dara düşsem, kendimi kötü hissetsem gelirim bu kubbeyi seyrederim. Bir psikolojik tedavi gibi burada tedavim olur giderim dedi. Hakikaten bu kubbe insanı dinlendiren bir yapıya sahiptir. Oradaki mavinin ismi de kobalt mavisidir. Kobalt mavisi. Peki kubbenin tam ortasında, şu anda ben buradan göremiyorum da siz görürsünüz, bir ayeti kerime var. Acaba böyle yıldızlarla bezeli bir camide, isminin yıldız olduğu bir camiye Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane sureden hanginin, hangi surenin ayeti kerimeleri oraya konulmalıydı, konulabilir? Daha uygun olur.
Necm, Necm suresi hocam.
Necm suresi değil mi? Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala birçok varlığa yemin eder. Vel asr, asra yemin olsun. Ve tini ve zeytun, incire ve zeytine yemin olsun. Ve necm izâ eva, yıldızlara yemin olsun. Dolayısıyla orada da Necim suresi ilk üç ayet-i kerimesi var. Şurada komple bir ayet-i kerime görüyoruz. Kufi hatla yazılmış. Muhteşem bir hattır. O da hepimizin Tebareke diye bildiği yirmi dokuzuncu cüzün ilk iki buçuk sayfasını teşkil eden Mülk suresidir.
İsmi şerifler var, sülüslerle yazılmış. sekiz adet ismi şerif bütün camilerde varken burada iki tane daha var. Ayrıyeten Aşere-i Mübeşşere'den olan iki tane sahabe-i kiramın ismini cennet mekan buraya koydurmuş. Aşere-i Mübeşşere hepinizin bildiği gibi daha hayattayken cennete gidecekleri garanti. Sınavı geçmişler. Cennetle müjdelenmişler. Daha ölmeden denilmiş ki siz cennete gideceksiniz. Öyle bir hayat yaşamış. Onların ismi şerifleri Sa'd bin Ebi Vakkas ve Sa'id bin Zeyd efendilerimizin isimlerini cennet mekan buraya koydurmuş. Peki o kadar çok aşere-i mübeşşere varken, daha farklı isimler varken acaba bunları niye koydurmuş? Ben bununla alakalı çok araştırma yaptım. Net bir şey bulamadım ama en son şu kanıya vardım. Bu camide her şey simetriktir bakın. Yukarıda iki tane müezzin mahfili var, hanımların olduğu yer şu anda. İki tane sultan mahfili var. Aşağıda iki tane mahfil var. İki tane direk var. Her şey burada simetriktir. O isimler de dikkat etmediğiniz zaman sanki aynı isim gibi duruyor. Bakın sadece bir nokta farkı. Türkçedeki camla çam gibi mesela. Tek bir nokta farkı B ile Y arasında. İnsanlar onun aynı isim olduğunu zannedip gelip soruyorlar. Diyorlar ki hocam niye aynı ismi koydurmuşlar? Örnek olarak söylüyorum. Birine Ahmet, birine Mehmet yazsaydı kimse gelip merak edip sormayacaktı. Bir defa merak celbediyor. İnsanlar bunu öğrenmiş oluyorlar. İkincisi de cennetle müjdelenen kişilerin sayısı sırası bellidir. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Onlar da ardışık devam ediyor. Biri beş, biri altı olması lazım. Bu benim şahsi yorumum oldu. Çünkü net bir bilgi bulamadım. Şu dört adet görmüş olduğunuz sütunlar var. Bakın yukarıdan daha net görünüyor. Bu sütunların amacı camiye girdiğiniz zaman direkt caminin bütün ihtişamını üzerine çeken, camiye büyük ihtişam kazandıran sütunlardır. Ayrıca Kabe-i Muazzama'nın içerisinde bulunan sütunların şeklen aynısıdır. Cennet mekan Kabe olan aşkını bu sütunlarla buraya yansıtmıştır. Şimdi şurada tahtını bırakıp bir kilometrelik mesafeye gidemeyen bir padişah hacca gidebilir mi? Tahtı beş altı aylığına bırakabilir mi? Bu kişisel bir taht kavgası değil. Bu din-i İslam-ı Mübin'in daim olabilmesi için verilen bir kavgadır. Şahsi bir kavga değildir. Taht kavgası değildir. Dolayısıyla cennet mekanı da oraya olan sevdasını buraya yansıtmış. Gelelim şu mahfillerin nasıl yapıldığına. Bilmiyorum vaktiniz var mı? Ben konuşuyorum ama. Evet, onlar mahfildir. Hem ibadet için hem de devlet işleri orada görüşülmüştür. Bakın. Yani resmi görüşmeler yapılmıştır. Tıpkı Mescid-i Nebevi hem bir ibadethaneydi, Hem bir devlet işlerinin görüşüldüğü yer ki bütün Efendimiz devleti Mescid-i Nebevi'de yönetmiştir. Dolayısıyla Sultanımız da dönem dönem burada görüşmeler yapmışlardır. Bakın o görmüş olduğumuz ağaç gül ağacıdır. Gül ağacının özelliği çok sağlam ve dayanıklı olmasıdır. Ülkemizde o kadar çok ağaç çeşidi var ki hiçbir tanesini tercih etmemiş Cennet Mekan. Çünkü en iyi o biliyor. Büyük bir sanatçıdır. Afrika'dan getirtmiş ama gül ağacının şöyle bir dezavantajı var. Bakın o zaman sadece önünüzde bir ağaç var, bir kütük, bir de kıl testere oyma aparatı var. Başka bir şey yok. Bir makine yok, elektrik yok. Hep elle yapıyorsunuz, oyarak. Sert ağacı işlemek kolay ağaca göre daha zordur. Gelelim üzerindeki siyah olan işlemelere. Buradan görebiliyor musunuz işlemeleri? Bak. Onlar da yeryüzünün en sert ağacı olarak bizzat tescillenmiş olan abaloz ağacıdır. Abanoz ağacı enstrümanlarda özellikle kullanılır. Enstrümana ne yapıyorsunuz? Sürekli darbe alıyor değil mi enstrüman? Vur babam vur, vuruyorsunuz. Ama dayanıklı olduğu için tercih ediliyor. O görmüş olduğunuz siyah olanlar, abanozlar tek parçadır, tek. Bir bütün olarak onu kıl testereyle çıkartmış ve oraya yapıştırmıştır. Şunu diyeceğim şimdi, hepimize birer tane kağıt verseler, o şekli çizip birer tane makas verseler, aşağı yukarı yüz kişi var burada. Bu yüz kişiden acaba kaç tanesi o şekli kağıttan, makasla koparmadan bir bütün olarak çıkarabilir? Ben yapamam, bilmiyorum, yapabilecek var mı? Cennet mekan devlet yönetmiş ama aynı zamanda sıkıntılı bir süreçte otuz üç yıl bu sanatıyla beraber kendini bir nebze olsun manevi olarak deşarj etmek için cennet mekan bu eserleri ortaya koymuş. Şu görmüş olduğunuz büyük kristal avize de o dönem Alman kralı ikinci. Wilhelm tarafından bizzat Abdülhamit Han'a hediye olarak gönderilmiş kristal bir avizedir. Kendisi de ona bizzat bir saat hediye etmiştir. Şunları görüyor musunuz? Şu iki tane sütun var burada. Bu tarihi camilerde vardır. Bazılarında bunlar döner böyle. Bunun ismi terazi taşıdır. Terazi taşının konuluş amacı bir nevi camide herhangi bir hasar var mı yok mu onu ölçmeye yarayan ölçme taşlarıdır. Yani bu taş sağlamsa bu cami sağlam demektir. Deprem esnasında ilk zarar görecek yer burasıdır. Mesela Allah korusun arabayla kaza yaptığınızda ilk neresi gider? Camlar kırılır değil mi? En hassas yerlerdir. Farlar kırılır. Buralarda bu camide ilk hasar alacak yerlerdir. Bakın bu sağlamsa bu cami belki de otuz kırk tane büyük deprem geçirmiştir. yüz otuz sekiz yıllık bir camiden bahsediyoruz.
Bunlar terazi taşları. Bazılarında döner, burada sabit olarak yapılmış. Cennet mekanı aslında bu camiyi yaptırmadan önce Bursa'ya görevliler gönderiyor. Diyor ki fotoğraflarını çekin gelin. Bursa Ulu Camii'nin muhteşem bir ahşap şeyi vardır. E, minberi vardır, mihrabı vardır. Fakat her ne sebepten dolayıysa artık ahşap istemesine rağmen bunu en son mermer olarak yapıyor. Meşhur suikast yine bu camide gerçekleşmiştir. Dedik ya hep ömrü suikast beklentisiyle geçmiştir ama suikastı engelleyebilmiş mi? Maalesef engelleyememiş. Ama Mevla Abdülhamit Han Hazretleri'ni o suikasttan kurtarmıştır. Peki nasıl kurtarmış? Onu da anlatayım inşallah. Sohbetimizin daha çok var anlatacak şey ama bitirelim. Şimdi bu cami selamlık olarak kullanılıyordu ya. Bir güç gösterisi bu cami. Her cuma burada güç gösterisi yapılıyor aslında. Binlerce asker var. Bu güç gösterisini, bu selamlık merasimini dışarıdan insanlar izleyebiliyorlar. Buna müsaade edilmiş. Bundan faydalanarak Rumlar, e, özür dilerim, Ermeniler ve İngilizlerin işbirliğiyle Belçikalı Edgar Goris isimli bir ajan Türkiye'ye gönderiliyor. Diyorlar ki bir git bakalım Abdülhamit Han nereye giriyor, nereye çıkıyor? Hangi saat, hangi zamanda nerede bulunuyor? Bir git bakalım, bir onu şöyle bir gözetim altında tut. Çünkü o dönem uzaktan kumandalı bir bomba tertibatı yok. Zaman ayarlı. Hedefle saat, bir bomba aynı yerde, aynı mekanda, aynı zamanda birleşmek zorunda ki hedefe ulaşılsın. Hedef kim? Abdülhamit Han Hazretleri. Aslında hedef İslam, dinimiz. Üç ay boyunca o vatandaş, o ajan, o selamlık merasimindeki o kalabalıktan da faydalanarak hiçbir şekilde bir e, güvenlik sistemine takılmadan, bir istihbarata takılmadan üç ay boyunca gözetliyor ve şu raporu tutuyor. Dolmabahçe kayıtlarında bizzat aynen şu ifade geçer. Cennet mekanı cuma namazından sonra mahfilinden çıkar, faytonuna biner. Faytonuna bindikten sonra saat kulesindeki bombayı koymayı düşündükleri yere kadar ki geçen sürede bir dakika kırk iki saniyedir. Üç ay boyunca bu hiç değişmez. Ne kadar bir dakik hayat yaşadığını görüyoruz. Her şey zamanlı, planlı, programlı. Artık bombanın konacağı cuma günü hedeflenir. Dışarıdan faytonlar getirilir. Parça parça özel bir fayton. Peki o fayton nasıl diğer faytonun arasına konuluyor? Efendim burada cuma günü binlerce fayton var. Binlerce siyah Mercedes makam aracı düşünün. Arasına bir tane koyuyorlar. Dolayısıyla o kalabalıktan istifade ederek o faytona bomba yerleştiriliyor. yüz yirmi kilogram el yapımı patlayıcı. İçerisi güçlendirilmiş midyelerle, çivilerle. Fakat hep bir dakika kırk iki saniyede çıkıyor ya cennet mekanı. Bir şey oluyor. O cuma günü geç çıkıyor.
İstihbarati olarak bir bilgisi olsaydı ne olurdu? Bombayı kendisi engellerdi, değil mi? Fakat kendisi geç çıkıyor. Niye geç çıkıyor? Bununla alakalı birkaç tane rivayet var. Şimdi bombanın konulduğu cuma günü sultanımız şu mahfildeydi bakın. Sağ tarafında. Bana bakanların solunda, benim sağımda. O dönemin Şeyhülislam'ı, yani Diyanet İşleri Başkanı diyelim şimdiki tabirle, Cemalettin Efendi ile bir ayaküstü görüşme yapıldığı. Dolayısıyla o görüşme neticesinde cennet mekanı o cuma günü geç çıktı. Bu bir rivayet. İkinci rivayet ki daha güçlü bir rivayet. Bunu Mustafa Armağan tarihçi, ünlü tarihçi bir Miraç Kandili programında buraya gelmişti. O söyledi bana, bizzat anlattı. Dedi ki bombanın konulacağı cuma günü buraya bir misafir geliyor. Nereden geliyor? Medine'den. Bir emir. Emir dediğimiz aslında bir vali. Şu anki vali. Medine valisi, İstanbul valisi gibi düşünün. Cuma günü kalkıyor Medine'den İstanbul'a geliyor ve padişahımızla acil bir görüşme yapmak istediğini söylüyor yaverlerine. Medine'den buraya uçakla falan gelmiyor. Araçla da gelmiyor. Henüz tren, e, demir yolları yok. Develerle veya atlarla geliyorsunuz. İki ay sürüyor. Ha kalkayım İstanbul'a gideyim deme şansınız yok. Bu resmi bir görüşme olsa daha önceden bir elçi gönderirsiniz. Sultana sorarsınız, o da size bir gün verir, gider öyle bir görüşme yaparsınız. Tamamıyla o an gelişen bir olay, kalkıyor, nasıl geldiğini Hızır Aleyhisselam olabilir. Her şey olabilir. Mucizevi bir durum yani. Padişahımız cuma günleri müminlerin bayramı olduğu için devlet işlerini ikinci plana atarmış. Demiş ki ben cuma günleri daha sonra görüşelim, sonra gelsin. Fakat çok ısrar ediyor o kişi, o emir. O zaman namaz sonrası görüşelim diyor. Namaz öncesi olmaz. İşte namaz sonrası kendisi şu mahfil içerisinde artık ne görüştülerse o konuşmadan dolayı hep aynı sürede çıkan sultanımız geç çıkıyor ve henüz kendisi içerideyken bomba dışarıda infilak ediyor. O bombanın, bombanın patladığı anın fotoğraflarını bile çekmişler. Organize bir iş olduğu için. Yani caminin bahçesi, şu an burada kaç kişi var? iki yüz kişi. Belki caminin bahçesinde beş yüz kişi var o zaman. Atlar, faytonlar, askerler, hep asker bunlar yani. Hep asker caminin bahçesi. Zayiat artırmak için zaten bu seçiliyor. Fakat sultanımız kendisi dışarıya daha sonra çıkıp faytonuna kendisi biniyor ve faytonunu kendisi kullanıyor. Bu aslında bir güç göstergesidir. yirmi sekiz tane şehit, elli altı tane yaralı olduğu söylenir.
Daha sonra bununla alakalı kendisine soru sorulduğunda suikastla ilgili Cuma günleri Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi vardır. Kim Kehf suresini okuyup evinden çıkarsa o gün beladan, musibetten, dertten, sıkıntıdan, kazadan, afetten beri olur, kurtulur diye. Sultanımız o cuma günü de her cuma olduğu gibi o cuma da Kehf suresini okuyup evinden çıktığını söylüyor. Sabah kalktığında abdest almaya giderken ki o sürede artık kaç adımsa o kadar adım bile yere abdestsiz basmamak için tuğlayla teyemmüm aldığı söyleniyor sultanımızın. Dolayısıyla suikastten bu şekilde Allah'ın yardımıyla kurtuluyor. O kişiyi de Osmanlı'nın istihbarat işlerinde kullanmak üzere bizzat kullanıyor cennet mekanı. Direkt boğazını, boynunu vurdurmuyor yani. İşin arka planını öğrenmek için. Çünkü o dönem devlet hep istihbaratla yönetiliyordu. Yani o şekilde devam ediyordu. Yıldız İstihbarat Teşkilatı'nı yine cennet mekanı bizzat kendisi kurdurmuştur. Caminin ilk halini merak edenler illaki vardır. İlk dönemini. Burası bu arada iki bin on yedi yılında restore edildi en son. Bakın şurada lekeli bir yer var. Şu. Tam besmelenin başında. Böyle mavi lekeli, böyle sanki orası silik kalmış gibi. Orası ilk, ilk dönemden kalan yeridir. Bu tarihi yapılarda bunlar özellikle bırakılır ki insanlar görsünler diye. Yine şu köşede var arkada bakın. İki direğin tam sütunun birleştiği yerde. Orada da böyle lekeli bir kısım görürsünüz. Orası da e, ilk dönemi yansıtır. Yani cami hiç restore edilmeseydi bütün görmüş olduğumuz süslemeler, işlemeler o şekilde olacaktı. Tamamıyla bunlar orijinaldir bu arada. Yani ilk yapıldığı dönem neyse o şekilde restore edildi. Rabbim inşallah kulluğumuzu daim eylesin. Cennet mekanı anlamayı, yaşamayı nasip eylesin. Bu vesileyle cümle ölmüşlerimizin ruhları için, cennet mekanı ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.